Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Envai çeşit müzik ve içerik.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 79 Mart 2015. Başladı. Hoş geldiniz. Konuklarımız ve biz. Merhaba değerli dinleyenler, yine yeniden bir köşemizden sevgiler, saygılar ve bugün farklı bir ortamdayız. Bugün konuğumuzun konuğuyuz. Konuğumuz Emirhan Doğan Bey. Kendisiyle birkaç yıl evvel bir kayıt yapmıştık. Maalesef ki bilgisayarın azizliğine uğramış ve kaydı yitirmiştik. Evet ve bu da <coughs> Emirhan Bey nargile verdi bana, içmezsen olmaz diye, <laughs> ben de hadi bakalım dedim. Şu an Konya'dayız. Evet, Emirhan Bey'in işte ortamındayız, stüdyosundayız. Ben ilk kez böyle profesyonel kalitede, yüksek kalitede bir mikrofonla kayıt yapıyorum şu anda. Emirhan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
Siz de Konya'ya hoş geldiniz.
Eksik olmayınız. Şimdi Emirhan Bey, bir kendinizi bize bir tanıtır mısınız? Kimdir Emirhan Doğan?
Efendim Emirhan Doğan bundan 3-4 yıl önce Enlem ve Boylam programına konuk olmuştu ve kendisini tanıtmıştı. Teknolojiden kaynaklanan bir hata nedeniyle kayıtlar sizin elinizden uçmuştu.
Evet.
Ama biz tekrar kendimizi size tanıtabiliriz tabii ki.
Tabii buyurun.
Emirhan Doğan Konyalıdır efendim.
Eyvallah.
Aciz bir kul tanımıyla kendini tanıtır her zaman sosyal platformlarda.
Evet.
7-8 yıldır profesyonel müzikle ilgileniyoruz.
Hı hı.
Ses sanatçısıyız. Birçok ülkede konserlerimiz oldu.
Maşallah. Ve ben yakın zamanda sizinle gerçekleştirdiğim telefon görüşmesinde bir albümünüzün yayınlandığına dair bir şey söylediniz sanki. Biraz da ondan bahsedeceğiz.
Evet, dijital platformlarda Acizhane albümümüz yayında.
Hı hı. Hı hı. Ondan bahsedelim biraz.
Benim acizane çıkardığım bir albüm.
Evet.
Biz her ne kadar profesyonel müzikle uğraşıyoruz desek de elbette hiçbir zaman hatasız müzik, hatasız konser vesaire bir şey yapamayız.
Hı hı.
Elbette hepimizin bir hatası vardır. O yüzden albümün ismi ne olsun dedim. Yani ben aciz bir kul olduğuma göre albümün ismi de Acizhane olmalı dedim.
Evet.
Acizane benden, acizane. Evet.
Aynen.
Eyvallah. Hocam peki yani gördüğüm kadarıyla YouTube'da birkaç klibiniz de vardı bu albümle alakalı olarak ya da
Evet, Emirhan Doğan diye aratıldığında konser videoları, 2-3 tane de klip çıkıyor.
muhtemelen biz bu Enlem ve Boylam'dan sonra onları bu sayfaya da ekleriz. Hani merak eden dinleyenlerimiz için oradan da izleme şansı sunmuş oluruz kendilerine.
Evet.
Şimdi isterseniz Emirhan Bey bir tasavvuf musikisi örneğiyle bir canlı performans alalım mı sizden?
Tabii ki hangi eser olsun efendim? Çok
Klibi olmayan olsun mümkünse, çünkü klipli parçaları ayrıca sunacağımız için hani dinleyenlerimiz başka bir eser dinlemiş olsun.
anladım. Şimdi şöyle yakın bir zamanda yaklaşık 2 hafta sonra şu anda yönetmenim senaryosunu yazdığı bir klip var.
<clears throat> Hı hı.
Ben Yürürüm Yani Yani eserine şu anda kendileri senaryo yazıyorlar.
Hmm.
Time code yapıyorlar klibimize.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnşallah güzel bir klip olacak. Konya Sille'de çekeceğiz bu klibi.
Evet.
Profesyonel ekipmanlarla.
Hı hı.
Tarihi hamamlar var. Hamamlarda çekeceğiz.
Ben yürürüm yani yani hamamla bir bağlantı bilmiyorum artık, klibi görünce karar vereceğiz nasıl bir bağlantı olduğunu.
Evet. Sadece hamam kullanılmıyor zaten.
Hmm.
Hamamın ortamından yararlanacağız.
Hmm.
Hamamın tavanındaki delikliklerden ışık hüzmesi oluyor.
Evet.
Müthiş bir görüntü çıkıyor ortaya.
Göreceğiz bakalım. Ne zaman?
Ben size bu 2 hafta sonra çekimine başlayacağız.
Eyvallah. Ne kadar sürüyor ortalama tahmini?
Ortalama 3 gün sürüyor klip çekimi.
Hmm. Sonra tabii montajı şu su busu tabii zaman alıyor.
Tabii montaj dönemi bir hafta, 2 hafta.
Hı hı.
Durumuna göre, ne kadar çok sahne olduğuna göre değişiyor tabii.
Anladım. Eyvallah. Ve buyurun hocam, sizi dinliyoruz.
Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kane. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Şu anda yanımızda bir orkestra olmadığı için tabii detonasyonlar olmuş olabilir.
Bu kadar. Eyvallah. Yok yok, gayet iyiydi.
Affola inşallah.
Eyvallah, çok hoş yani, gayet güzel. Çok teşekkür ediyoruz Emirhan Bey. Şimdi bildiğimiz kadarıyla sizin çok çok yönünüz var. Birçok şeyle ilgileniyorsunuz. Tabii nargile içebilmenin yanı sıra <laughs> ısrarla ben de içiyorum der gibi şey yapıyorsunuz.
Evet.
Hani ses çıkarıyorsunuz. Şimdi nelerle uğraşır Emirhan Doğan? Neler yapar?
Efendim Emirhan Doğan nelerle uğraşıyor? Sanat adına her şeyle uğraşıyor.
Sayalım.
Çömlekçilik sanatı.
Vay ha, bir de o boyutunuz var.
Çömlekçilik sanatı aslında benim çömlekçilik sanatına başlamam semazenliğimden kaynaklanıyor.
Hmm. Enstrüman çalma, ha hatta siz def miydi, bendir miydi o anlamda da, ha ritim konusunda da.
Ritim, bütün ritim sazları, bateri, def, tef, zilli tef, darbuka.
Ha. Hı hı, hı hı. Maşallah ya, bu zaten buradaki ortamınızda da hani stüdyonuzda da birkaç enstrümanı görüyoruz ama icra için şu anda kıymetli dinleyenler, yani keşke hani daha böyle uzun soluklu olsaydı da Emirhan Bey'i ancak hani birkaç saatte tanıyabiliriz, hani örneklerde duyabilecek olsaydık. Çünkü 4-5 tane enstrüman var gördüğüm kadarıyla. Onlardan örnekler alsaydık iyi olurdu ama tabii hepsine sıra gelmeyecek. O yüzden belki daha sonra Emirhan Bey zaten Ankara'ya geleceğim dedi. Belki kendisiyle yeni bölümler yaparız diye umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Eyvallah. Şimdi Emirhan Bey, böldüm, devam edin.
Efendim semazen olduğumuz için 99 yılında Konya'da sema eğitimi aldık. Semazen olduk. Ardından 2007-2008 yıllarında ben bu çömlek sanatına ilgi duymaya başladım. Ve Konya'da Sille'de bizim Yaşar Ustamız var. Çok sevdiğim bir isim Yaşar Usta.
Hı hı.
Gerçekten çok alçak gönüllü bir insan. Yanına gittim, öğrenmek istediğimi söyledim.
Hı hı.
Öğrenme nedeni ne falan dedi. Ben semazenim. Çamur da o çarkın üzerinde döndüğü için semazen de çark atarak döner zaten.
Hmm.
Yani semazen sağ ayağını çark olarak kullanır.
Ha, sağ dönen, sol sabit.
Sol ayak, evet.
Hı.
Evet, sol ayak sabittir. Sağ ayak devamlı çark atar.
Hmm.
Bu yüzden dedim ben bu sanata o da döndüğü için ilgi duydum ve
Ha, önceden semazendiniz, ondan sonra semazenlikle benzerliği yönüyle çömlekçilik ilginizi çekti. Devam edin.
aynen. Ardından ilgi duyduktan sonra usta tabii ki dedi. Zaten öğrenecek olursan Konya'da tek ben yapıyorum bu işi.
Öğrenecek olan tek kişi de sen olursun dedi.
<laughs> Eyvallah.
İnşallah bu sanat ölmez dedi. Bu arada kahvenizi tazeleyelim mi?
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Bölmeyelim isterseniz.
Ardından ben uzun bir süre gayret ettim. Kolay bir iş olmadığını öğrendim tabii. İlk çarka girdik. Çamuru havalara fırlatmalar. Efendim, o dengeyi sağlamak yaklaşık 6 ay falan sürdü.
Vay, yani öyle kolay bir iş değil.
Evet, çamura hakimiyet gerçekten çok zor.
Hı hı.
Ardından 6 ay geçtikten sonra ufak tefek işte çanaktır, tabaktır, o tarz şeyler yapmaya başladım.
Hı hı.
En zor olan vazo yapımına yaklaşık 1,5 yıl sonra falan başlamış olduk.
Şu an o zaman?
Şu anda profesyonel oturuyoruz. Hatta burada görmüş olduğunuz çömlek darbukayı kendi imalatımdır.
Hı hı. Vay.
Ardından işte ses sanatçılığı o yıllarda başladı yine bizde. Çocukluktan beri zaten merak vardı. Semazenlikten sonra ben ney eğitim aldım uzun süre. Neyzenlik.
Neyde var değil mi?
Neyzenlik de var. Profesyonel değil ama.
Ya hocam anlatıyorsunuz anlatıyorsunuz, böyle tadı damağımızda kalıyor bir şey, yani merak ediyoruz bir şey olsa da dinlesek diye de.
İnşallah Ankara'ya geldiğimde ben arabanın arkasına bütün enstrümanları koyayım.
Aha. <laughs> Yok, birer birer getirin de şey olsun. Hani size de yük olmasınlar çünkü anlattığınız kadarıyla arabaya sığmayacaklar.
Büyük ihtimal.
<laughs> Eyvallah.
Evet, hayatımız bu şekilde. Aktif, pasifliği sevmeyen bir insanım.
Ne güzel ya maşallah, hakikaten yani bunları saydınız böyle peş peşe falan bir.
Ardından işte siyasetle de uğraşıyoruz.
Hı hı. Ha bakın o yönünüzü biz her ne kadar böyle ön plana çıkarmamaya çalışsak da Emirhan Doğan'ın aslında kıymetli dinleyenler, hadi söyleyelim, bir klip çalışması var.
4 4 yıldır.
Son dönem AK Parti seçim nesi hocam, müziği mi?
Evet, 2015 AK Parti seçim müziği olarak bir proje gerçekleştirdik.
Şu an aday
Başbakanımıza ithaf ettiğimiz bir şarkı var.
adı da Ahmet Davutoğlu muydu?
Milletin oğlu Davutoğlu.
Hı.
Davutoğlu Başbakanımıza yaptığımız çok güzel bir eser var. Eser Hayali Kıble Kayası'yla başlıyor. Bunu söz yazarımız Ahmet Güler yazdı. Bizim aranjörümüz, albüm aranjörümüz Mevlüt Güler hocamız da stüdyo aşamasında bizlere yardımcı oldular.
Hı hı.
Bestelediler. Bizler de acizane seslendirdik. Ardından klip hazırlandık sosyal medya için.
Hı hı.
Klibi İlker Ayhan Saraç kardeşim yönetti. Kliplerimin yönetmeni yine. Klip müthiş oldu ve Ulusal platformlarda olan haber sitelerine düştü. Efendim 3 günde 30 milyon kişiye ulaştı.
Gayet iyi ya yani.
Gayet iyi bir rakam.
Tabii şişirme değilse bilmiyorum yani o rakamları çünkü.
Büyük ilgi gördü. Twitter'da müthiş bir şekilde yankılandı.
Bu şu anda aday değil mi?
Retweetler.
Hani bildiğim kadarıyla sunulacak, daha sonra seçilecek. Bu henüz seçilmiş değil.
Aynen.
Hı hı. O anladım.
Aynen. Ama biz umutluyuz.
Hı hı.
İnşallah olacak.
Hayırlısı olsun yani, bahtınız açık olsun diyelim.
İnşallah.
Yani bilmiyorum kıymetli dinleyenler, yer verir miyiz böyle bir klip hani siyasi olması dolayısıyla, ama en azından söz ettik. Merak eden dinleyenlerimiz Emirhan Doğan'ın kendi sitesinden de adresini verin isterseniz.
www.emirhandogan.com.
Ya da işte internette arandığında büyük ihtimalle
İnternette, Facebook'ta Emirhan Doğan, Instagram'da Emirhan Doğan Official, Twitter'da yine Emirhan _Dogan ne fazla olarak arattırabiliyorlar kullanıcı adını.
kapmışlar sizden önce değil mi?
Bizden önce almışlar ama sıkıntı yok.
Eyvallah.
Bizi takip eden herkes anında ulaşabiliyor.
Evet, reklam gibi oldu var ya.
<laughs>
Şimdi Emirhan Bey, yani çok konuştuk gibi bir musiki ne sunmak istiyorsunuz? Bir icra, bir şey alalım sizden. Ha yani kıymetli dinleyenler, tasavvuf müziğiyle ilgileniyor gibi görünse de Emirhan Bey aslında spektrumu gayet geniş.
Sorma diyelim mi?
Yani sanat müziğiyle de ilgileniyor, pop müzikle de ilgileniyor, enteresan. Buyurun hocam, bir dinleyelim.
Sezen Aksu'nun Sorma eseri.
Yani hocam hakikaten hani siyasetle ilgilendiğiniz kadar <laughs> var. Hani siyasette <laughs> yani başarılı olmanız normal yani.
Eyvallah, eyvallah.
Ya, gelecekte sizi bu anlamda herhalde çok daha iyi yerlerde göreceğiz gibi.
Efendim dua, yer gök duayladır.
Eyvallah.
Ben büyüklerimin duasını alma gayretindeyim her zaman.
Eyvallah.
Ve onlara hizmet etmekten şeref duyuyorum.
<laughs> Buyurun hocam.
Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Sorma utanırım, sorma söyleyemem, sorma yangınlardayım, başım duman. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş, kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşk beni kül ediyor, Kor kor ateşler yanıyor içimde, aşk beni kül ediyor.
Ağzınıza sağlık Emirhan Bey.
Rica ederiz efendim.
Hedeflerinizi konuşalım o zaman. Hı hı.
Hedeflerim ses sanatçılığı üzerinde bir yerlere, büyük yerlere gelmek.
Evet.
Gençliğe dindar müziği, yani İslami müziği modernleştirmiş şekliyle sevdirmek. Mesela klasik tasavvuf müziğini şu anda gençlere dinletmek mümkün değil.
Hı hı hı.
Bunun nedeni nedir? Ağır olması, klasik sazların kullanılması.
Güzel dinleniyor biraz hani belli bir 5 dakika 10 dakika sonra.
Evet, bağımlılık yapmıyor.
Sonra hep tek düzeymiş gibi geliyor. Bilmiyorum.
Mesela Sami Yusuf ve Maher Zain sanatçılarımızın dünya çapında gençler tarafından sevilmesinin sebebi modern dünya müzikleri yapmaları.
Hı hı. Hı hı. Hı. Dünya çapında. Hı hı hı.
Bütün enstrümanları kullanarak büyük orkestralara çalışmaları ve soundlarının mükemmel olması ve her dinlediğinde insanın içinde bir şeyler uyandırması, içinden bir şeyler koparması diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Hı hı. Peki Emirhan Bey, sizde yabancı dilde var mı? Hani yabancı dilde müzik söyleme anlamında diyorum bunu.
Efendim ben İngilizce öğrenmeyi çok istedim ama nedense vaktim olmadı.
E tabi o kadar şeyle uğraşırsanız bu olacağı bu diyormuşum da yok yani ona da ayırırsınız bence artık.
Toplamda yaklaşık 10, evet, toplamda 16 tane ülke gezdim.
Maşallah.
Ama bunların yarısı Arap ülkesi, diğer yarısı da bütün Avrupa.
Hı. Bildiğiniz diller?
Dil yok bende, Türkçe.
Hı, sadece Türkçe.
Ama Türkçe üzerinde de Türkçem iyidir, iyidir diyorum.
İyidir diyorsunuz yani.
Çünkü ben TRT spikeri Cahit Maaş'tan birebir etkili konuşma ve diksiyon dersi aldım.
Ders mi aldınız? Vay.
Sertifikam da şu anda resmi olarak mevcut elimde.
Evet. Aynesi iştir kişinin. Lafa bakmaz. Yani biz de diplomaya falan çok önemsemiyoruz.
Aynen, aynen.
Evet kıymetli dinleyenler, sonlarda ben Emirhan Doğan'dan sanat musikisi eseri istiyordum. Çünkü Emirhan Bey'in daha önceden dinlediğim kadarıyla sanat müziği noktasında gayet güzel icrası var. Yani sesi de gayet iyi gidiyor. O yüzden bir sanat musikisi eseriyle bitirmek istiyoruz. Öncesinde tabii ki Emirhan Doğan son sözlerini söylemek isterse var mıdır?
Efendim eklemek istediğim, imkanları güzel olan bir ülkede yaşıyoruz. Şu anda da Çanakkale haftasındayız.
Hı hı.
Aziz şehitlerimizi de rahmetle anıyorum.
Hı hı.
Efendim inşallah ülkemiz daha büyük geleceğe hazırlanır, daha büyük insanlar yetiştirir diye her zaman dua ediyorum.
Hı hı.
Bu gece de bu dua Konya'dan, evimizdeki home stüdyomuzdan efendim bütün dinleyenlere, bütün dünyaya gelsin, yayılsın inşallah.
Dünyaya, evet. Yayılsın diyorsunuz yani. Eyvallah.
Bu duygu ve temennilerle kapatmak isterim programı. Size de teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eksik olmayın.
Efendim Konya, Mevlana Diyarı Konya'ya gelip bizleri de ziyaret ettiğiniz için mekanımızda şeref verdiniz.
Eksik olmayın, sağ olasınız.
Gerçekten mükemmel bir sohbet oldu.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Allah en kısa zamanda tekrarını nasip etsin inşallah.
Yenisini nasip etsin diyorsunuz, eyvallah.
Bir dahakine kişisel gelişim uzmanımız Sefer Yeşil'le birlikte bir röportaj program yaparsak daha iyi olur diye de düşünüyorum.
Evet, yani onunla ilgili olarak kısa bir 30-40 saniye bir şey söyleyeyim. Sefer Yeşil Bey ile birlikte buraya gelecektik kıymetli dinleyenler. Aslında Konya'ya gelişimin bir sebebi de aslında Sefer Yeşil'in dün itibariyle bir semineri vardı Konya'da da ona katılmak için geldim ama bugün Emirhan Doğan Bey'in yanına da birlikte gelecektik ama işleri çıktı. O yüzden eşlik edemedi bana. Dolayısıyla Emirhan Bey'le baş başa bir program yapmış olduk. İyi olduğunu düşünüyorum. İyi oldu yani sizinle görüşmemiz. 3 yıl önceki kaydımızı da telafi etmiş olduk. Evet Emirhan Bey, ve son olarak hangi eseri icra edeceksiniz hocam?
Efendim son olarak böyle mi esecekti bu rüzgar diyelim inşallah.
Buyurun.
Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar, son günümde bu rüzgar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar. Unutmuş ellerimi eşim, dostum, sevdim, kalbim acılarla hep bölünmüş, Dilim dilim. Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar, mevsim artık sonbahar.
www.mbirgin.com.
Enlem ve Boylam 79 Mart 2015. Bitti. Esen kalınız.
Enlem ve Boylam.
Hazırlayan ve sunan Mustafa Birgin.
Envai çeşit müzik ve içerik.
www.mbirgin.com.
Mart 2015.